Buraları town dediğimiz şehir merkezi değerli abiler. Bunlar iş yerleri. Yani evler böyle yüksek değil. Evler böyle daha siteler 3 katlı, 5 katlı, 5 katlı geçmez. Yani İngilizler bunu bu şekilde kurmuşlar yani. Bunun öyle bir özelliği var. Yani o göstericiler o tabii 20 sene falan kaldı yani. Arkasından Moi kendisini ve burayla ilgili ben tabii ilk yurt dışına çıkışım benim burası oldu. Afrika ülkesi oldu. Ve ilk geldiğimde Ramazan'da gelmiştim.
Alafu nikuulize, nimetoka sawa sawa?
İnşallah bugün ilk gittiğimiz cami benim de ilk gittiğim cami.
Ni hivyo?
İlk iftar oraya gittiğimde ben çok etkilendim. Tabii biz duyuyorduk Afrika'yı. Oradaki insanların durumunu görüyorduk. Tabii bu zenci insanlar. Burada bizzat gelip o kara insanların arasında olunca gerçekten insan çok farklı bir dünya yaşıyor. Biz burada dura dura öyle alışmışız ki artık. Aynaya baktığımız zaman kendimizin beyaz olduğunu anlıyoruz. Onlardan birisiymiş gibi onlarla bütünleşiveriyorsun. Ve ben orada, yani buradaki camilere veriyoruz iftar. Burada. Burası da cami. Bak arkada yazıyor bak.
Gördüm abi, orada Türk bayrağı var.
Türk bayrağı, Kenya bayrağı. İnşallah sizin afişinizde böyle yazdırırız. Her sene biz onu asarız hocam. Yani
Sene inşallah güçlü geliriz abi.
inşallah. Allah razı olsun. Burası inşallah şimdi gidecek olduğumuz yer. Bu Kibera, teneke evleri bizzat beraber müşahede edeceğiz, göreceğiz. İnşallah iftarımızı orada açacağız. Belki diyeceksiniz ki çok iftarlar açmışsınızdır. Belki çok kutsal mekanlarda iftarlar açmışsınızdır. Ama burada bu yoksul insanların arasında olup bir beyaz olarak onlarınla aynı sofraya diz çökmek, aynı tepsiden elinizle pilav almak, pilav yemenin ne demek olduğunu insan hakikaten orada anlıyor. Ve Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Allah'ım kimseyi yoksul bırakmasın. Yoksulluk kadar diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki fakirlik diyor küfre yakındır. Cahillikle fakirliği bir tutuyor ve küfre yakın olarak mütalaa ediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ım hakikaten Cenab-ı Allah'ımızın verdiği nimetlere şükretme adına o fakir insanların dünyasını beraber inşallah göreceğiz biraz sonra. Ben abilerimize teşekkür ediyorum. Buralara kadar zahmet edip geldiler. Belki evlerinizde güzel sofralarda iftarlar açacaktınız. Çoluğunuzla çocuğunuzla bu kadar yolu kat ettiniz. Zaman ayırdınız, zaman böldünüz, buraya geldiniz. Burada bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Burada bizimle beraber olacaksınız inşallah. Rabbim burada bulunduğunuz dakikaları ve zamanları inşallah Kabul eder. Kadir Gecesi'nin aramızda dolaştığı şu mübarek günlerde ve saatlerde inşallah günahlarımızı Rabbim affeder. Hepsinden öte değerli abilerim, Rabbimin razı olması çok önemli. Günahlarımızı affetmesini isteriz. Bizi cennete almasını isteriz. Cemalini bize göstermesini çok arzu ederiz ama büyüğümüzün ifadesiyle söyleyeyim ki Cenab-ı Allah'ın diyor razı olması, ben bu kulumdan razıyım demesi diyor, cennetten de onun cemalini göstermesinden de diyor daha önemlidir. Rabbim bizden razı olsun. Önemli değil yani. Günahlarımızı affetmek onun şanında. Biz başkasına yalvarmıyoruz ki. Hatalı olduğumuzu ilan ediyoruz.
Evet, şimdi Nairobi'de, Kenya Nairobi'de sağ olsun ilk günümüzden beri bizi yalnız bırakmayan, burada yerleşik, burada okulda öğretmen olan, buraları da çok iyi bilen Mehmet abimizle birlikteyiz. Mehmet abi buradaki bizim iftar organizasyonumuzu da sağlayan kişi. Daha önceden de irtibata geçmiştik kendisiyle. Ve yanındaki de Haydar Bey, buradaki Teneke adlandırılan bölgenin camisinde Kur'an-ı Kerim, evet, medrese hocası olarak adlandırılıyor.
Medrese hocası.
Kur'an-ı Kerim ve Arapça dersleri veriyor buradaki çocuklara. Ayrıca bizim iftarımızla ilgili de buradaki organizasyonda da görevlendirilmiş. Mehmet abi, sizden biraz bizim bu organizasyonumuzla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Şimdi biz işte abilere hoş geldiniz diyoruz. Bugün böyle maşallah bir enerjiyle gelmişler bize. Allah razı olsun. İngiltere'den böyle abilerimiz yani fazla yorgun olmalarına rağmen burada bizleri de beraber inşallah programlarımızı devam ettiriyoruz. Şu anda Kibera'dayız, Teneke Evler'deyiz. Burası Nairobi'nin göbeğinde, gerçekten içinde 1 milyon 200 insanın yaşadığı bir belde diyelim, Teneke Evler. Buranın %50'si Müslüman. Burada da 8 tane cami var. En büyük camisi bu makine camisi dediğimiz. Buralarda işte Türkiye'den ve Avrupa'dan buralara yardım eden, himmet eden abilerimizin iftar ve erzak paketlerini biz burada dağıtıyoruz. Organizeyi de bu sağ olsun medresedeki buradaki hocalarımız ayarlıyor. İhtiyaç sahiplerini tespit ediyorlar. Bu biraz sonra inşallah iftara geçeceğiz. İftara geçmeden önce burada bir teneke evi göreceğiz. Yani bir oda, bir mutfağın olduğu, ışığın olmadığı, işte lağımların açıktan aktığı, tuvalet ve banyoların ortak olduğu Burada her yerde tuvalet ve banyo yok. Ortak kullanılıyor tuvalet ve banyolar.
Yani birkaç ev birlikte kullanıyor. Öyle mi?
Birkaç ev, 3, 5, 10 ev bir yerde kullandıkları yerler var. İnşallah şimdi erzak paketlerimizle beraber Hüseyin abimiz koltuklarını aldı erzakları. İnşallah beraber şimdi bir eve gideceğiz inşallah. Evet, şimdi kapıdan giriyoruz. Değerli abiler buyurunuz. Çamaşırlar sokaklara serilmiş vaziyette bir evimize giriyoruz. Evet, bir tane eve giriyoruz. Buyurun. Alper'cim buyur.
Evet.
Her zaman hocam biz şimdi buradayız.
Teneke evlerimizden birine geldik. Is it possible, can you explain
He?
Okay.
Oraya gelir miyiz artık?
about who is living there and how many people?
Biz burada iftarımız yapacağız. Bir de burada alalım biz de.
How many people?
Yeah, how many people living here?
Oradan da şeye geçeceğiz.
Tam
Oraya gelmeyiz artık. Ama bu
Ah.
Sister, can you... 5 tane çocuğu, annesi ve evin babası var.
ilk defa geliyoruz biz de bu eve.
Evet, 7 kişi kalıyorlar toplam.
Şimdi kaldı, evet buyurun.
Derin bir sis kokusu var içeride.
Evet buyurunuz.
Burada
Bak çocuğun yanında Kur'an var bak, görüyor musun?
evet, burada 2 aylık yaklaşık değil mi abi?
Şöyle sen gel şöyle çek abi. Sen şöyle çek.
Yaklaşık 2 aylık, 3 aylık bir tane bebek var burada. Uyuyor. <laughs> Evet, burada da yaklaşık 1 yaşında başka bir çocuk var. O da öğle uykusunda. Bir tane radyo var orada. Saati de gösteren. Zaten elektrik yok. Değil mi? Elektrik yok, evet, ışık yok.
Çocuklar uyuyorlar.
Kizungu. Almost Kizungu.
Kamoneza rabi moneza.
Eh, okay. She said that if she can be helped, her husband to get a work or a job.
Yeah, you need work. You need work, I mean.
Because the husband is not working and yet they have 5 children.
Evet, işe ihtiyacı varmış hanımefendinin eşinin. İlk önce öyle bir yardım tabii olabilir diyor.
And the children are going to school. They are going to school every day.